Şimdi gelelim yüz kişinin nasıl saldırması gerektiğini size açıklayayım.
Tabii efendim.
İlk yirmi kişi ellerini kollarını sallayarak gorilin dikkatini dağıtmaya çalışacak.
And I can say that you've been so patient, and I've been waiting.
Bu şekilde gorilin odaklanmasını engelleyecek. Ardından gelen otuz kişi çevreleme ekibi. Gorilin etrafını saracaklar ve ani saldırısını ve kaçışlarını engellemeye çalışacaklar. Sonra gelen yirmi kişi eş zamanlı bir şekilde saldırı ekibi. Gorile diz, dirsek, low kick, high kick, ellerinden ne geliyorsa eş zamanlı bir şekilde saldırı düzenleyecekler. Ve son otuz kişi yere düşürme ve kontrol ekibi. Gorile aynı anda bacaklarına single leg, double leg, çift bacak, tek bacak dalışlar yapacak ve yere düşürüp yerde ağırlıklarını kullanarak kontrol etmeye çalışacaklar. Sonuç olarak dövüş bir strateji işi. Dövüş I Q'su da önemli. Bu saldırı planı ile birlikte yüz kişiye ihtiyaç bile duymadan bir gorili alt edebiliriz.